Bu resim önemli, çok önemli ve çok dramatik bir resim. Her şeyin bittiği yer. Her şeyin bittiği yer, çünkü bu resim Mekke-i Mükerreme'ye ulaşan son surre alayı. Son mahmili şerif. bin dokuz yüz on beş Surre Emini Emin Paşa Mekke-i Mükerreme'de mahmil devesinin yularını Mekke Emiri Şerif Ali Paşa'ya teslim ediyor.
Ha, devemiz de burada.
Ma- mahmil devemiz burada. <laughs> Bak ne kadar süslü bu mahmil, böyle farklı renkleri var.
Ne tatlı ya.
Bu bu da
Bak burada da şey öbürü.
bu öbürü değil. Çünkü mahmil devesine binilmez.
Ha bu, ha pardon doğru, bu hangisi?
Bu, bu bir, bir bu bir idarecinin bindiği deve.
Ha, o da gelmiş. Onu da getirmiş.
O da adam orada bulunmuş.
Aa burada da var.
Ee, ondan sonra.
Bunlar katır mı? Ne bu?
Onlar şeyler, bu Mekke ahalisi, muhafızlar falan deve kullandığı için binek olarak onlarınki.
Onlarınki. Ha.
Bu bir devir teslim e, e, törenidir.
Yalnız bu daha böyle, bunu özellikle mi bilmiyorum, pek bir böyle ihtişamlı, hani bunlar daha minik kaçmış. Ya da bilmiyorum resimdeki proporsiyon mudur?
Bu daha bir resimde burada bir insicam vardır ama burada da görüyorsunuz. Mesela fotoğrafta burada şeyi gösteriyor. Bu da bin sekiz yüz doksan bir tarihli bir e, mahmil resmi. Hı hı. Burada gördüğünüz gibi büyük, yani ihtişamlı. Burada bizim gördüğümüz mahmil yine mütevazi bir mahmil.
Ö- öyle öyle. Peki şey, ne kadar çok siyahi var bakın.
Bunlar görevliler, e, harem ağaları.
Aha. Yalnız buhurdanı unutmayalım.
E, buhurdanlar e, önemlidir.
Bak elinde.
Evet, geçtik geride de bizim burada da bu sergimizde hurdalıklar var.
Evet. Biz tabii hepsini gösterme maalesef zaman dolayısıyla çok beğendim.
Sergimizi beğendiniz değil mi?
Ellerinize sağlık. Emeği geçen herkese de teşekkür ederim. Ee, buhurdanlar da var burada, görebilir sevgili ziyaretçiler.
Bakanlığımıza ve Bağcılar Belediyesi'ne ayrıca hasreten teşekkür ediyoruz. Şimdi bu sayfalarca yazsam, saatlerce konuşsam, içimdeki acıyı, hüznü, hasreti, kaybettiğimiz coğrafyayı, kaybettiğimiz duyguyu, kaybettiğimiz ideali, kaybettiğimiz hedefi ve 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 anlatamam. Bu artık bir devrin kapanışı gibi.
Tabii.
Hadimül Haremeynliğe vurulan bir mühür gibi bu resim.
Hı hı.
Osmanlı Devleti'nin ve dahi Müslüman Türklerin yüzlerce yıl devam eden, Selçuklusuyla devam eden, Memluklusuyla devam eden, Yemen tarafında Harem-i Şerif'i korumak için, haremini korumak için kurulan Resuli Türk Devleti'ni
Hı hı.
ifade eden, Osmanlı ifade eden, Eyyubi ifade eden, Zengileri ifade eden O Abbasilerle başlayan, Selçuklarla zirveye ulaşan, Osmanlılarla şekillenen himaye duygusunu, yardım duygusunu, merhamet duygusunu, coğrafyadaki bütün o hülyaların, hülyaların değil, hakikate dönüşen hülyaların üstüne çekilen bir perde gibi bu resim. Ve artık bin dokuz yüz on beşten sonra bir daha Surre, Mahmili Hümayun Mekke-i Mükerreme'ye ulaşamaz. Niye? Bir ihanetten dolayı. Şerif Hüseyin'in ihanetinden dolayı isyan ediyor. E biliyorsunuz parçalanmışlıkları. Tabii, Tabii. Bu bölümü çok ince ve nezaketle anlamak lazım. Bunu bütün bir Arap milletine dahil etmek, mal etmek çok yanlış bir şey.
Tabii ki.
Bugün de bizim içimizde bir sürü hain, bir sürü isyankar var. Bunu böyle okumak lazım. Peki bin dokuz yüz on beşte İstanbul'dan Sürre alayı göndermek son buluyor mu? Yok. Ee, bin dokuz yüz on altı ve on yedide Şam'a, Medine'ye kadar gidiyor. <clears throat> bin dokuz yüz on sekizde de Şam'da e, son buluyor. Bu bir ilginç hatıra söyleyeceğim burada. Bazen insan hazine içindedir, hazine gözünün önündedir ama kavrayamaz. Her sürre alayıyla beraber Kabe örtüsü de gönderilir. Hı hı. Peki, bin dokuz yüz on yedi on sekizde Mekke-i Mükerreme'ye ulaşamayan Kabe örtüsü bugün nerededir?
Nerededir?
yüz puanlık soru.
yüz puanlık. Hemen bilmem <laughs> lazım. Nerededir? Seyircimiz mi yazsın?
Yazabilirler mi? Bırakalım mı, söyleyelim mi?
Bence söyleyin.
Eyüp Sultan Türbesi'nde sandukanın bulunduğu bölümde pencerelerde. Siz biliyorsunuz zaten de.
Evet. Ziyaret etmiştim çok şükür.
Ee, niye orada? Çünkü Eyüp Sultan Hazretleri bize Resulullah'ın hediyesidir.
Ha.
Nebevi iklimin İstanbul'daki muhafızıdır. İlginçtir. İstanbul'u anlatan Osmanlı uleması o çöküş döneminde derler ki İstanbul asla düşmana teslim olmayacak nihai anlamda. Neden? Çünkü peygamberin emaneti, iki emaneti buradadır. Kutsal emanetler ve Eyyub el Ensari.
Hı hı. Çok güzel.